Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size thetan Arena denen oyunun tanıtımını yapacağım. Thetan Arena oyunu yeni çıktı. Yaklaşık bir, bir, bir buçuk iki ay oldu. Thetan Arena oyununda mobilden de e, ödeme, ödeme e, yöntemleri var. Mobilden ödeme yöntemini yapabilmek için Thetan Arena'nın e, MetaMask cüzdanını indirmeniz lazım. MetaMask cüzdanını indirdikten sonra MetaMask cüzdanındaki tarayıcıyı açıyoruz. Tarayıcıyı açtıktan sonra biraz bekliyoruz tabi. Thetan Arena'nın sitesine giriyoruz. Thetan Arena'nın sitesine girdikten sonra buradan Connect Wallet diyoruz. Ben önceden giriş yaptığım için direkt e, bağlanacağım. Direkt bağlandı bende. Fakat siz bağlanmak istediğinizde bir çıkış yapalım. Tekrar bir giriş yapmaya çalışalım. Login with MetaMask diyorsunuz. Var, e, var olan oyun hesabınız varsa direkt e, bu cüzdana bağlıyorsunuz. Fakat yoksa yeni bir hesap oluşturuyorsunuz. Var olanı bağlamak için e, üstteki butona basacaksınız. Yani o size gelen ekran farklı olacak. Buradaki gibi olmayacak. O üsttekine basacaksınız. Hes- hesabınızı bağlayacaksınız. Hesabınıza bir kod gidecek ve o kodu da gireceksiniz. Hesabınızı bağlamış olacaksınız. Ben direkt girişimi yapıyorum. Girişinizi yaptıktan sonra burada paralı karakterler var. Para yatırmadan da oynayabiliyorsunuz. Şöyle soru sorabilirsiniz. Eğer ben para yatırmadan e, kazanabiliyorsam neden para yatırayım ki? Mantığına girebilirsiniz. Para yatırarak aldığınız karakterlerde kazandığınız her maç başına e, beş thetan coin veriyor. Kaybettiğiniz maç başına da bir thetan coin veriyor. Mesela bu elli dokuz dolar. elli dokuz dolara bunu alıyorsunuz. İşte farklı farklı karakterler. Her, her karakterin belirli bir süre maç o, oynama sayısı var. Tabi bunları da buradan detaylı istatistiklerinden görebilirsiniz. Nerede yazıyor bunun? Bunda on maç oynanabiliyormuş. on maç oynandıktan sonra bu karakteri o gün boyunca oynayamıyorsunuz. Hani on, on maçtan beş her maçı kazansanız beş thetan coin, elli thetan coin kazanıyorsunuz. elli thetan coin'in fiyatına da bakalım ne kadarmış. elli thetan coin fiyatını öğrenelim.
Tabii şu an fiyatlar kripto e, paraların düşmesiyle beraber bunun da fiyatı çok düştü. sıfır nokta doksan dört lira. bir liradan sayalım. bir liradan olsa e, ne yapıyor? elli, elli lira yapıyor. Yani on maçta elli lira. Çok güzel para aslında. Bir de bunu e, oyundaki kademeli kademeli gittiğiniz ranklardan da kazanıyorsunuz. Evet, para çekimi için wallet diyoruz. Wallet dedikten sonra bu şu an cüzdanınızda bulunan bakiye oluyor. Bunu direkt çekebilmeniz için mesela buraya aktardıktan sonra çekiyorsunuz paranızı. Bu hesabınızdaki oyun içindeki paranız oluyor. Claim dedikten sonra maksimum paranızı buraya girmiş oluyorsunuz. Fakat bunu yapmadan önce bronz bir kademesine gelmeniz gerekiyor. Bronz bir kademesine geldikten sonra günlük e, en fazla altmış thetan coin çekmenize izin veriyor. otuz ile altmış e, çekmenize izin veriyor. Minimum otuz, maksimum altmış thetan coin çekmenize izin veriyor. Bronz bir kademesine gelmediğiniz sürece çekiminizi yapamıyor. Yanılmıyorsam T H G'de yatırmanız gerekiyor çekim yapmadan önce. En az bir e, T H G oyuna yatırmanız gerekiyor. Bunları anlattığıma göre oyun içinde nasıl oynanır onu da gösterelim. Oyun daha çok kupa mantığı üstüne kurulmuş. Hani bronz bir kademesine getirmediğiniz sürece oyununuzu paranızı çekemiyorsunuz. Yaklaşık zaten bronz bir kademesine geldiğiniz zaman e, parasız oynadığınızı düşünseniz, düşünsek şöyle buradan on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış beş, seksen, doksan beş, yüz on, yüz otuz, yüz elli, yüz yetmiş, yüz doksan, iki yüz on ve iki yüz on T H C kasmış oluyorsunuz. Çok güzel. iki yüz on T H C demek yani iki yüz on lira demektir. Bunu da yaklaşık yirmi gün içinde kasmış olursunuz. Nasıl oynandığına bir bakalım. Oyunun mantığı çok basit aslında. Fakat bir nevi Brawl Stars gibi bir oyun. Fakat e, bunda para kazanma sistemi daha kolay. Yani para kazanmanız için bir neden yok yani.
The battle begins.
Kazanmamanız için pardon.
Give your enemy a fighting chance.
Bu rakip beni çok zorladı. Oyun aslında biraz iyi oyuncuların oyunu bu. Aslında daha çok iyi oynayanlar burada dayanabilir. Ben kendimi o kadar iyi bulmuyorum fakat dört bin kupaya gelmek toplamda yirmi gününüzü alır. Bu oyuna para yatırırsanız daha çok kazanma olasılığınız olur. Para yatıranlar bir adım daha önde oluyor oyunda.
Ace in the hole.
O aldı adam beni. Kupa kazanmak ne kadar zor olsa, yani zor. Kaybetmesi bir o kadar kolay oluyor. Çok yani biraz pusmanız gerekiyor aslında bu oyunda. Hızlı davranırsanız daha avantajlı olursunuz. Oyunun mantığı böyle. Oyun güzel oyun. Oynamanızı tavsiye ederim. İndirme linkini de aşağıda e, açıklama kısmında bulabilirsiniz. Oyunun size başta verdiği, oyuna ilk başladığınızda verdiği karakterler bunlar.
I bring the peace.
Bunları yükseltmek için de T H G yatırmanız gerekiyor.
Smart move. Howdy, partner.
Yıldız puanınız olsa bile T H G yatırmanız gerekiyor.
Smart move.
Yani bir T H G on dolar yapıyor herhalde.
Howdy, partner.
Bakalım. bir T H G. Pardon, T H G yazmayı unutmuşum. En başa T H G yazmamız gerekiyordu.
bir T H G altmış lira yapıyor. CoinEx'ten bakalım. bir T H G dört nokta kırk altı dolar. Bu da altmış lira yapıyor. Yani bu alım fırsatı için çok büyük bir fırsat. Başlardan sekiz doları bile görmüş. Yani sekiz dokuz dolardan düşmüş. Çok güzel, e, bir alım fırsatı. Yatırım tavsiyesi içermemektedir. İsteyen kendine buraya yatırıp parasını çekmek için, e, kullanabilir. Wallet diyoruz. Buraya geliyoruz. Claim diyoruz. Ve burada yazıyoruz. Fakat bronz bir kademesine gelmediğimiz sürece çekimi yapamayacağız. Herkese bol kazançlar dilerim. Yakında daha iyi videolarla görüşmek üzere.